Tamam. Her şeyi kabul ettim. Yalnız anlamadığım bir şey var Ahmet Hoca. Siz o kapıyı nasıl açtınız?
Harbi lan. Nasıl açtım kapıyı öyle çilingir gibi? Vallahi hocam ne bileyim ben çocukları o halde görünce aklım gitti başımdan tabii. Can haliyle dalmışım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Neyse Ahmet Hoca neyse. Yalnız benim sizden bir ricam var. Lütfen artık derslere geç kalmayın. Bugün dersinizin başında olsaydınız bunların hiçbiri olmayacaktı. Hayır yani düşünebiliyor musunuz? Ben okulun sahibine ne diyeceğim? Ha? Ne cevap vereceğim? Zararı kendi cebimden ödeyecek değilim herhalde. Buyurun hocam, çıkabilirsiniz.
Tekrar iyi günler hocam.
Hocam merhabalar. Duydum, çok üzüldüm, geçmiş olsun, okulu yakmışsınız. Allah beterinden sakınsın. Ben yeni kantinciniz Şevket. Size tost ve çay getirdim.
Tamam, koy şuraya.
Böyle koydum. Başka bir arzunuz var mı efendim?
Yok, sağ olasın. Çıkabilirsin.
Oldu hocam. İyi günler.
Of. Kızım, sence hangi manyak çıkardı yangını?
Benim aklımda birileri var ama neyse.
Ulan siz hiç akıllanmayacak mısınız be? He? Ne ulan kar maskeleriyle kızları korkutuyorsunuz? İnsan olmayacak mısınız oğlum siz?
Hocam şaka yapalım dedik ama.
Başlarım şakanıza be. Ya ne biçim sınıfsınız oğlum? Nereden ben sizin sınıf öğretmeniniz oldum anlamadım ki ya. Ulan okulu yakmak sizde, dersi kırmak sizde, maça kaçmak sizde. Yok mu oğlum başka sizin yapacağınız işler? Yeter ya. Ama ben biliyorum sizi nasıl adam edeceğimi. Siz hiç merak etmeyin. Yola getireceğim ben sizi. Hadi şimdi yürüyün sınıfa. Hadi.
Oh canıma değsin.
Yürü. Oh, iyi oldu.
Melis Hanım.
Ahmet, seninle çok acil konuşmamız lazım. Çok önemli.
Ne hakkında görüşeceğiz?
Ya buluşunca konuşuruz. Gerçekten önemli. Hayati bir mesele.
İyi tamam.
Tamam, çıkıyorum şimdi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.